Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.
Merhaba. Bugün bu videoda sizinle enteresan bir konuyu konuşacağız. Benim ele almaktan çok hoşlandığım bir konu bu. O da çocukluk tarihi. Ne oldu da şimdi çocukluk tarihini konuşacağız? Çünkü çocuğa yüklediğimiz anlamlar, ondan beklentilerimizi, ona hak gördüğümüz, görmediğimiz şeyleri, ona eğitim verme biçimimizi doğrudan etkiliyor. Aynı zamanda toplumun çocuğu ele alma biçimini doğrudan etkiliyor. Bir de her biriniz genellikle anne babalarınızdan destek alarak çocuklarınızı büyütüyorsunuz. Bakımına onlar destek oluyorlar. Dolayısıyla onların çocuğa bakış açısını görebilmek, anlayabilmek bu işi biraz daha kolaylaştırabilir diye düşünüyorum. Şöyle sözleri sıklıkla duyuyoruz değil mi? Biz de çocuktuk ama hiç böyle şeyler yapmıyorduk. Bizim çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu. Biz de ergen olduk ama bizim ergenliğimizde böyle şeyler yoktu. Çocukluğa bakışla ilgili, anne babalığın süreçleriyle ilgili kuşaklar arası bir aktarım da var tabii ki. Ne yapıyoruz? Sistemik aile dizimleri düzenliyoruz. Anne babamız bize nasıl anne babalık etti? Bu bizim anne babalık süreçlerimizi ne kadar etkiliyor diye incelemeler yapıyoruz. Bizim anne babalarımızın anne babası onlara nasıl davrandılar ve kuşaktan kuşağa aktarılan bu ebeveynlik becerileri acaba neler? İşte eğer bunları ele alabilirsek o zaman kendi anne babalığınızı yazma, oluşturma sürecinizde biraz daha size destek olacak diye düşünüyorum. Aynı zamanda daima söylediğim gibi bir çocukla ilgilenebilmek için onun yaşına gerilemeniz gerekiyor. Sadece dizinizi kırıp onun göz hizasında oturmanız yeterli gelmiyor. Onun yaşına gerilediğinizde de kendi çocukluğunuz ve kendi anne babanızın tutumlarıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve bugün çocuğunuza olan yaklaşımlarınızda sürekli bir yetersizlik duygusu, sürekli bir suçluluk hali, sürekli bir mükemmeli yakalayabilme, anne babanızdan daha iyisi olabilme gibi çabalarınız da var. İşte eğer çocukluk tarihine bir parça göz atarsak o zaman çocuğun önceden ne olduğu, çocukluğun nasıl algılandığı ve bugün aslında çocukluğun nasıl bir şey olduğu, çocuğun toplum içerisinde nasıl bir rolü olduğuna dair fikir edinebileceğimizi düşünüyorum. Çocuk fikri öncelikle insanlığın devamı, kişinin ölümsüzlüğü, gelecek kuşaklara kendisini aktarması gibi dinamiklerle ilerliyor. Soyadının devamı, büyük anne ve büyük babanın isimlerinin çocuklara verilmesi, belki size de böyle verildi isminiz. Hala daha dedesine çekmiş, büyük annesine çekmiş, tıpkı büyük annesi gibi, o da aynı onun gibi, halasına çekmiş, dayısına çekmiş gibi söylemlerle iç içeyiz. Çocukluk kavramı herkese göre farklı. Bu da çocukluğu toplumsal bir kurgu haline dönüştürüyor. Sanayi toplumunda işçi, Tarlada insan gücü, evde kardeşlerine bakması için bir yardımcı. Biliyorsunuz çocuk işçi kavramı da Türkiye'de de yakın geçmişe kadar devam etmekte olan ve yeni yeni üzerinde durularak engellenmeye çalışılan bir durum. Daha önceleri devletler arası anlaşma için evlendirmeler, çocuk alıp çocuk vermeler, kız alıp kız vermeler gibi gelenekler söz konusu. Şirketler arasında da böyle anlaşmalar görülüyor. İlk önce tarihçiler bu işe eğiliyorlar. Liderlerin çocukluklarını araştırırken, onların çocukluklarını yazarken çocukluğu ele alıyorlar. Daha sonra bakıyorlar ki nüfustaki popülasyonu ve etkisi azımsanamayacak kadar büyük. En başta Tanrı'nın korunması altında ve düzeltilmesi gereken bir varlık olarak ele alınıyor. 16. yüzyılda Rönesans'la çocuğa doğru eğilmeye başlıyor tüm görüşler. 17. yüzyılda çocuk sözü ilk defa ortaya çıkıyor. O zamana kadar bebek ve yetişkinin çırağı, yani yetişkinliğe yetişmekte olan bir çırak gibi bir ayrım içerisinde. İlk çocuk oyuncakları da hatta 17. yüzyılda üretilmeye başlanıyor. Kendi coğrafyamızda Osmanlı'da da Tanzimat'a kadar küçük yetişkinler olarak ele alınıyor. İkinci Meşrutiyet'le beraber toplumun ve rejimin geleceği olarak kamusal bir özneye dönüşüyor ve siyasallaştırılıyor. Aman evladımız asker olsun, büyüsün, vatanına milletine hizmet etsin. 1800'lerin sonunda da artık psikolojinin felsefeden ayrılıp sıyrılıp kendi başına var olması ve gelişim psikolojisinin ortaya çıkmasıyla birlikte çocukluk daha fazla önem kazanıyor. Daha sonra 1950'lerde, yani dünya savaşlarının hemen ardından insanlardaki bu kadar azalma ve ölüm korkusuyla birlikte yine en başta anlattığım gibi kendi ölümsüzlüklerini ortaya koymak adına herkesin 8'er 10'ar tane çocuğu oluyor ve çok ciddi bir nüfus patlaması yaşanıyor. O dönemin fotoğraflarına bakacak olduğumuzda çocuklara özgü elbiselerin bile hala daha olmadığını görüyoruz. Yetişkinler için tasarlanan, üretilen elbiselerin küçük modelleri, küçük bedenleri çocuklara giydiriliyor. Savaş nüfus patlamasını getiriyor fakat savaştan insanların öğrendikleri bir şey daha var. O da ilişkiler. Savaş sürecinde güçsüzlerin bile dengeleri etkileyebilme gücü anlaşılıyor ve ülkeler arasındaki bu durum toplum içerisinde sosyolojik olarak ele alındığında çocukların yetişkinlere göre oldukça güçsüz oldukları ve bununla birlikte toplumu, sosyolojiyi etkileme güçlerinin ne kadar yüksek olduğunun farkına varılıyor ve çocukla ilişki kurma kavramı ortaya çıkıyor. Daha sonra da bireyin çocukluk sürecinin kendi yetişkinlik sürecine olan etkileri keşfediliyor ve durum gitgide özelleşiyor ve detaylanarak devam ediyor, günümüze kadar da geliyor. Anne babalar en başta veli ve vasi, yani çocukların sosyal ve ekonomik haklarını yönetiyorlar, koruyorlar. Ama tabii tüm bunların karşısında çocuk da birisi ve olabildiğince kendisini koruyor ve belli etmeye başlıyor. Sonuçta yönetme ve koruma ailenin tasarrufunda olabilir ama yönetilen ve korunan kişi çocuk. Ama ailenin kimi veya neyi koruduğu önemli değil mi? Süreç eğitim ve aile araştırmalarıyla başlıyor. En başta çocuk bağımlı bir halde ve yetişkinliğe hazırlanan bir çırak. Ama çocuk o kadar kamusal bir nesne ki bedeni bile kamunun olduğu için, yani tüm toplumun hizmetinde olduğu için kundak denen şey, yani estetik idealizasyon bu nedenle ortaya çıkıyor. O dönemde tabii ki savaş sonrası dünyada iş çok fazla, çocuklar sürekli başkaları tarafından bakılıyorlar, süt annelik çok geniş, çocukların bakımından sorumlu olan kişiler var ve dışarıda görevli olan kişiler var. Ve çocuk bakımdan artık özgürleştiği zaman, birazcık bağımsızlaşabildiği zaman dışarıdaki işlere yardıma koşan birisi haline dönüşüyor. Şimdi sizinle TRT arşivinden bir ses kaydı paylaşacağım. Aslına bakarsanız bu bir video. Videoyu izlemek isterseniz YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Nereden Çıktı Bu Çocuk isimli videonun içinde.
Karnemizi aldıktan sonra köyümüze gideriz nahiyeden. Ebemize dedemize yardım ederiz.
Yaz tatillerinde biraz tarlaya gelip bize yardım etmelerini ve evde kaldıkları zaman tarladan eve gelirler, su getirirler, yemek falan lazım olduğu yanda yanımızda bulunuyorlar, ıçacağın altında.
Çocukların yorulduklarını ve bir dinlenmeye ihtiyaçları olduğunu hissettim ben öğretmen olarak. Ve bunların tatilde yıl içerisinde öğrendiklerini pekiştirmek, çevreyi tanımak, yurdumuzu tanımak, yurdumuzun güzelliklerini kavramak için gerekli bilgi ve becerileri verdim. Fakat bizim öğrencilerimiz bu bölgelerde daha ziyade tatil esnasında velilerine yardım etmek, bağda, bahçede çalışmak, onların gücüne güç katmak oluyor.
Zaten yaşam alanları o kadar küçük ki böyle geniş geniş evler söz konusu değil. O nedenle çocuk yetişkinin yaşantısındaki her şeye de yakinen tanık oluyor. Aynı zamanda o dönemlerde çocuk ölümleri çok fazla. O nedenle insanlar çocuklarına yeterince bağlanmıyor. Çünkü kaybetme riski çok büyük. Ve beden toplumun olunca, çocuk toplumun olunca yakın zamana kadar, hatta hala daha duyabildiğimiz nerelisin, kimlerdensin, hangi sülaledensin, senin baban kim, sen kimin çocuğusun gibi yaklaşımlar söz konusu. Eğitim önem kazanıyor tabii ki ama din hala daha çok baskın. Bu nedenle yüksek disiplinli eğitimler söz konusu.
Yetişkinliğe geçmek için ağır alıştırma süreçleri uygulanıyor. Okul kavramının başkalaşması, eğitimin başkalaşmasıyla birlikte de çocukluk uzuyor. Okul çağı çocuğu diye bir şey ortaya çıkıyor bebeklikten sonra. Tabii o dönemlerde hala daha kız çocuklarının evlendirilmesi gibi acı gerçekler söz konusu. Ama 19. yüzyılda modern aile kavramı ortaya çıkıyor. 1970'lerde de feminist hareketin ortaya çıkmasıyla birlikte kadının sadece çocuğu bakan, yuvayı kuran, aileyi ayakta tutan bir kişiden fazlası olduğu ortaya atılıyor. Ve bu da aile dinamiklerini etkiliyor. Babalar evin içerisinde de daha aktif rol almaya başlıyorlar. Bence bunu biliyor olmak bugün babaların babalık yapmakla ilgili neden annelere bu kadar ihtiyaç duyduğunu anlamamıza destek oluyor. Çünkü annelik ve babalık anne karnında öğrenilmediği için ve içgüdüsel olarak da içimizde olmadığı için, bakım verme halleri öğrenildiği için daha önce aile dinamikleri içerisinde sadece evin dışındaki işleri halleden kişi olan babanın artık evin içerisinde varlık göstermesi beklenen, aktif olması gereken, çocuğun eğitimine katkıda bulunması beklenen babanın örneksiz kalması demek. Yani aile dinamikleri değişince dışarıdaki babaların içeride de varlık göstermesi bekleniyor ama babaların bilinçaltında böyle bir süreç yok. Önlerinde böyle bir örnek yok. Çok yakın bir geçmişten bahsediyorum, farkında mısınız? Yani büyük büyük babalarınızın yaşadıklarından değil, belki kendi babalarınızın ya da dedelerinizin yaşadıklarından bahsediyorum. 1980 öncesinde çocukları topluma entegre etme çabası başlıyor. Ve Çocuk Hakları Sözleşmesi artık çocuğun ve kadının toplum içerisinde yardıma ihtiyacı olduğunu ve çocuğun toplumda korunması gereken ama hakları da bulunan bir varlık olduğunu fark edilmesiyle birlikte Çocuk Hakları Sözleşmesi sadece 1989'da imzalanıyor. 90'larda artık çocuk sosyal bir aktör ve sosyal bir yapı ve çocukluk sosyolojisi kavramı ortaya çıkıyor. Sadece çocuğa bakış değil, çocukların arasındaki ilişkilere de, yani akran ilişkilerine de bakış söz konusu oluyor. Ama tabii ki bu çocuklara anne babalık eden kişilerin yakın geçmişinde savaşlar var. Büyük kurtuluş mücadeleleri var. Bir diğeriyle çatışma, bir başkasıyla dayanışma içerisinde olma gibi yoğun kavramlar var. Toplumsal travmalar var. Neyse ki bu sürecin algılanmasıyla birlikte çocuklara yönelik yaklaşımda çocukların kendi toplumsal dünyalarını anlamlandırabilen ve etkileyebilen aktif birer özne oldukları anlaşılıyor. Türkiye Cumhuriyeti için biz şanslı olanlardanız. Çünkü atamız çocuğa olan özenli bakışıyla hepimize örnek. 23 Nisan biliyorsunuz tüm dünya çocuklarına armağan edilmiş önemli bir bayram. Ve Atatürk çocukları sevmenin insan sevgisiyle doğrudan ilişkili olduğunu, çocukların ne kadar özel ve önemli olduklarını hatırlamaları için onlara seslenen, onları geleceğin birer yıldızı, ışığı, gülü olarak değerlendiren önemli bir lider. Zaten Cumhuriyet'ten sonra hemen çocuk yayınları ortaya çıkmaya başlıyor. Cumhuriyet öncesinde de var, Osmanlı'nın son döneminde de var. Hatta Cumhuriyet'le birlikte biraz daha süreç farklılaştığı için, çocuğu farklı bir açıdan, bir özne olarak ele aldığı için yayınların sayısı biraz azalmakla birlikte yine de çok sayıda yayın var. Bunlar haftalık dergiler şeklinde. Yavru Türk ve Cumhuriyet Çocuğu dergileri öncüler arasında. Çocuğu Cumhuriyet'in egemen değerleri etrafında inkılapçı, modern, çalışkan, azimli, tutumlu, ahlaklı, iyi kalpli, yardımsever, bireye, topluma ve doğaya saygılı, milliyetçi, cesur ve savaşçı, vatansever birer yurttaş olarak resmediyor. Tabii yine çocuk kamusal olarak destek çıkılması gereken bir varlık ama özne olduğu göz ardı edilmiyor. Peki şimdi çocuklarınızın bakımında size destek olan anne babalarınız kendi anne babalıklarından nasıl çocuk olduklarını gördüler? Nasıl bir anne babalıkla yetiştirildiler? Ve öğrendiklerini ne kadar geliştirdiler? Size anne babalık konusunda ne kadar iyi örnek olabildiler? Şimdi çocuğunuzla aralarında yoğun bir nesil farkı olmasına rağmen çocuğunuzla baş başalar ve çocuklarınıza nasıl davranıyorlar? Onlara bazı şeyleri anlatmakta neden zorluk yaşıyorsunuz? Şimdi bunu anlayabiliyor musunuz? Size nasıl bir annelik babalık miras bıraktılar acaba? Nasıl bir anne baba örneğiyle kendi çocuğunuza anne babalık etmeye çalışıyorsunuz? Tabii ki milenyumla birlikte yoğun bir gelişme, değişme ve evrilme süreci de yaşandı. Teknolojinin buralara gelmesi bireylerin beyin yapılarında da oldukça büyük değişiklikler yarattı. Acaba çocuklarınızla teknoloji konusunda bu kadar çatışıyor olmanız, çocuklarınızın içinde yaşadıkları çağla sizin anne babalığı miras aldığınız çağ arasındaki nesil farkından kaynaklanıyor olabilir mi? Acaba çocuklarınızın okullarını seçerken ne kadar çağdaş eğitim, ne kadar gelenekçi eğitim veren okulları seçiyorsunuz? Acaba seçtiğiniz okulların eğitim sistemleri çocuğunuzun bu çağdaki yetişmesini destekler nitelikte mi? Acaba eğitim sistemindeki Önemli aktörler ne kadar yenilikçi, onlar ne kadar klasik eğitime ve klasik çocuk bakış açısına, yani yakın geçmişte kalan çocuk bakış açısına sahipler ve ne kadar yenilikçiler. Acaba modernizm dediğimiz şey çağın sunduğu bütün olanakları sınırsız bir şekilde çocuğa sunmak mı? Bu çağın getirilerini çocuğumuza ne kadar ulaştırmalıyız ve bunun sınırları neler? Çok sevgili arkadaşım ve meslekteki öncülerimden uzman klinik psikolog Oktay Şılar şöyle bir söz etti geçen gün. İnsanın kendisini anlayabilmesi için önce geçmişine bakması gerekir. Ona sonuna kadar katılıyorum. Ve bence bugün çocuğu ele alma biçimimizi bir parça irdelemek, biraz daha iyi anlayabilmek ve çocuklarımıza destek olabilmek için tarihte çocukluğu nasıl ele aldığımızı, tarihte çocuğun nasıl ele alındığını, çocuğun toplumdaki yerini bir parça irdelemek gerekiyordu. Sizi bu düşüncelerle baş başa bırakıyorum. Lütfen aklınıza gelen deneyimlerinizi ya da büyüklerinizle yaşadığınız, onlardan duyduğunuz, size çocukluğunuzda veya bugün uymayan ya da uyan, hala daha sürdürmek istediğiniz deneyimlerinizi lütfen benimle paylaşın. Bu konuda daha fazla düşünelim ve bu konuda daha fazla soru işaretine sahip olalım. Böylece bir şeylerin cevabının peşine düşmemiz ve bir şeyleri açıklığa kavuşturmamız daha mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Bundan sonraki videomuzun konusu empati olacak. Bence empati kuracağımız kişiyi, yani çocuğu anlayabilmek için kendi dimağımızdaki çocukluk kavramına bir bakış atmamız gerekiyor. Bu konuyu tüm bu videoların arasında ele almamın nedenlerinden bir tanesi de bu. Umarım böyle düşünmek size de iyi gelir. Beğenmek, abone olmak, sevdiklerinizle paylaşmak, yorum yapmak gibi katkılarınızı lütfen esirgemeyin. Görüşmek üzere.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.